Abi şu Samet'i verelim sana bak. Hafif siklet olarak N F O. Oradan başla abi sen.
Tamam, o, o zayıf nokta gibi duruyor.
Ondan bilsin.
Bence o daha kalın nokta.
Sert mi diyeyim bize onu söyle abi. Demir gibi değil mi abi? Çeken
Yok yok, büyük konuşmayacağım, alamaz.
alamaz diyorsun abi.
En az en az kırk beş yıldır bijon sıkıyor.
Ya,
Hayrettin abi gel sen yap istersen.
Adam bilmiyor ki lan, hiç bilmiyor ya.
Ya Müslüman bir...
dedim ki oğlum hanginiz şampiyon? Şampiyonu getireyim, yeneyim gidin dedim. Çok
Başla.
Kanalımıza ve bilek güreşine desteklerinden dolayı Dekevant Bod'un kendileri İsviçre'de bir inşaat firması. Çok teşekkür ediyoruz. Yeniden videoya geçelim arkadaşlar.
iyi. Bir özgüven olsun.
Abi sen kimi istersen ya.
Bir özgüven olsun abi.
Sana bıraktık abi.
Öyle zart değil. Yok. Zart diye birisi şey olursa.
Ha, o hazırlanıyor zaten, yapacak.
Ha?
O yapacak zaten, onun için geldik.
Ya siz önceden şey jokeri çıkarttınız galiba.
Biz abi orada bir ortam vardı, öyle atladık geldik oraya.
Nerede?
Şimdi Şevket abi lastikçi kendisi. Normalde abi sen yenilgisiz misin? Nedir durumun? Yenen oluyor mu senin?
Yok normalde normalde ben ha?
Suyunu ısıtabilir miyiz?
Daha ısınmış ısınmış.
Isınıyor mu ya?
Yok ben on yıldır normalde hiç yapmadım kimseyle. Ama on yıl öncesinde iddialıydım gerçekten.
He. He, öyle bir şey var.
Ama he, e, yaklaşık yaklaşık bir yedi sekiz yıldır da sporu tamamen bıraktım.
Bir güven var.
Normalde koşuyordum.
Ömer elini tuttum çok sert.
Bakayım abi.
Çok sert.
Yok
Öyle değil
Şimdi Şevket Usta,
abi, öyle. Abi yok, öyle baksana
böyle tut. Sert
Şevket Usta
ya.
sert.
pentatlon yapmış. Pentatlon yapmış.
Hı?
Halatta e, git gel yapmış. E, tır, halat tırmanma falan mükemmel o konuda.
Abi yok, çok abinin eller sıkıntılı.
E,
Çok ciddi sıkıntılı hem de.
evet tabii seninle yo,
Yok yok o kadar o kadar ciddi almayacağım.
Abi tutunca söylesinler tek tek.
yo, şu ana kadar da samimiyetle söylüyorum.
Bir sürü adam var burada.
Şu ana kadar da kimseye yenilmedim diyor ve ben de şahitim. Ama halk arasında.
Normalde hiç yenmedin abi o zaman.
Yenilmedim.
Yapmadın ama çok zamandır.
Halk arasında.
Gerçekten yenilmedim, evet.
Evet, halk arasında.
Zorlayan oldu mu abi? Yok herhalde.
Çok zorlayan oldu. E, benden kiloca daha hafifti. E, yaklaşık ben yetmiş üç kiloyken o altmış sekiz kiloydu. E, çocuk e, kum e, şeyi varmış, ocakları varmış.
O çok eski zaman abi.
Bu olacaklar.
Ha.
Kürekle babası saydırarak atıyormuş.
Sürekli çalışmış aslında.
Günde bin tane, iki bin tane, üç bin tane kürek atıyordum diyor üste. Çocuk beni yenemedi, ben de onu yenemedim. Bir onun, onun dışında öyle yene, e, tabii yenemedim hiç.
Yani sonuçta yenilmemişsin abi.
O da beni yenemedi.
Şimdi bakalım bugün nasıl olacak abi. Bizim burada bayağı bir adam var abi. <laughs> Dolu burası.
Yani Şevket Hocama burada, burada bir şans tanıyacağız.
Ama ben tek...
İstediği kişi seçecek.
Öyle yapalım abi diyorsun.
Öyle. Benim önerim.
Aramızda çok hafif siklet de mesela şu an abi bu abi seçmesen iyi olur abi.
O zaman o zaman beni seçer direkt.
Söylüyorum peşin.
Ya o abi gözüm kesmedi.
Abi bak burada
Yok yok, buna dokunma.
Gözüm kesmedi abi. <laughs>
Buna dokunma.
en hafif, en hafif siklet şu gözüküyor abi.
Dur bakayım başka.
Biraz kollarda iyi gibi duruyor ama.
Buna da dokunma. Bunu saçını götürünce buna da dokunma.
En ağır siklet de bu. Erkan abi.
Bunlara dokunma.
Ağır sikletlere.
Abi kimi istersin? Bize bir şey söyle.
Burada kilosuna bakma.
Tamam. Şimdi müşteriyi bir yollayalım, değil mi?
Kilosuna bakma. Kofti.
Nasıl abi?
Müşterimizi bir yollayalım. Beklerim dersen, beklerim dersen bekle.
Nasıl uygunsa abi.
Maça dahil olmak istiyorsan.
Bir yandan Şevket abi işini hallediyor, bir yandan bizi basıp geçecek, böyle gönderecek.
<laughs> Yok yok tamam tamam. Yok yok yok. Yok o kadar.
Abi şu Samet'i verelim sana bak. Hafif siklet olarak N F O. Oradan başla abi sen.
Tamam, o o zayıf nokta gibi duruyor.
Ondan bilsin.
Bence o daha kalın nokta. Yok.
Şevket abi olayı <laughs> olayı anda uyandı.
Hadi bakalım.
Adam adam ayıktı abi.
Geç bakalım ya.
Siklet abi. Abi şöyle mi yapalım?
Üç kere yenen kazandı mı sayalım? Çünkü bir sefer anlamazsın, o anlamaz.
Evet. Ama normalde zaten bir antrenman yapmamız lazım. Ben ne diyorum ya sana.
Hı. Hakemimiz kim olsun bizim?
Vallahi e, burada Ertuğrul da olur,
Efsane hakem orada ama bilmiyor, istemiyor şu anda.
Ertuğrul.
Kurtaran da olur.
Hemen başlamak zorunda değiliz abi. İşiniz.
Ertuğrul da olur.
Tamam tamam ya bitti işte.
Tamam ben olurum.
Erkan abi olsun.
Ben olurum.
Erkan abi.
Tamam.
Kavga etmeyin, ben olurum.
Hakem Erkan abi. Samet kaç kaç haftadır yapıyorsun bu sporu?
Hafta.
Çok hesaplamam lazım diyor.
Haftayı bulursan evet.
<laughs>
Şey sorusu gibi.
Samet'in koçu kim?
Bir milyon
Samet'in koçu.
Ne abi?
Samet'in koçu kim?
sorusu gibi.
Koçu kim?
Samet'in koçu sen abi. Abi Samet'e bir koç lazım bize ya. Bir kim olur? Yusuf abi. Yusuf abi antrenör senin.
Tamam peki ya.
Masajını falan her şeyini yapıyor.
Olur olur.
Evet. Rakibine.
Arkadaşlar Şevket abi normalde hayatında hiç yenilmemiş birisi. Bir on senedir yapmadım diyor ama temelde böyle çok sağlam olduğunu söylüyor ve abi çok basit bir örnek söyleyeceğim.
Evet.
Bir kişi gelsin. Abi tut abi elini bir. Şöyle bir tut abi, şöyle bir tut abi elini. Sert mi diyeyim bize onu söyle abi. Demir gibi değil mi abi? Samet kaçma. Samet nereye gidiyor?
Aleni değil canım.
Samet korkma gel ya.
Buradayım buradayım.
<laughs> Bir ıs ısının isterseniz bir.
Şimdi yaş kaç?
Ya ben biraz şey yaptım abi. Yaş elli sekiz.
elli sekiz.
elli yedi.
elli yedi.
Abi ben bir sormak istiyorum
Şöyle
Gel
gerçekten.
arkadaşlar Aslan Bey böyle gelin.
arkaya gelin arkaya.
Şimdi Samet'i gördün abi. Siklet olarak senden daha hafif.
Ben koç da Yıldız mı?
Evet.
Sen doksan var mısın abi?
doksan iki kilo.
Aslan.
doksan iki. Sen kaç kilosun?
yetmiş.
yetmiş. Yani arada yirmi küsur kilo fark var.
Ama ben onun yaşındayken de yüzlük adamları indiriyordum.
Ha ayrı konu abi. Yani senin geçmişini ben tahmin edebiliyorum abi.
Yani tabii tabii tabii.
Tutunca az çok yakalıyorum. Çünkü bir şey yapmıyorsun şu anda aktif olarak.
Tabii tabii.
Sence abi ne yaparsan abi zorlayabilir mi? Rahat mı yenersin? Bir gerçekten bir düşünceni almak istiyorum abi.
Yok bence kafa kafaya getirir o, yenmeye çalışır.
Kafa kafaya olur mu? Alma şansı var mı abi sence?
Yenmeye, yenmeye çalışır.
Ya gerçekten
Ya yok büyük konuşmayacağım, alamaz.
alamaz diyorsun abi. <laughs> Ha, büyük ki tabii ki abi.
Büyük konuşmayayım, alamaz diyorum bak.
Ben olayı yakalıyorum. Ha ben büyük konuşmayayım mı? Yok anlamadım.
Tehlikeli. Büyük konuşmayayım, alamaz diyorum.
Yusuf, Yusuf Hocam ne
Anlamadım.
Abi tehlikeli.
diyorsun?
Abi yok.
Eleman için ne diyorsun?
Samet rahat alır.
Ama abi tanımıyorsun abi elleri.
Alır mı diyorsun? Kardeşim Samet altı yedi yıldır
Antrenör. Antrenör.
Samet.
Bence
Ama bak.
Samet altı yedi yıldır antrenman yapıyor.
Hocam tamam.
Tam en az en az kırk beş yıldır bijon sıkıyor.
Yok. Ben başka.
Şevket Usta elini
Tam kırk beş yıldır.
Aa.
He.
tuttum anladım. Samet çok rahat alır.
kırk beş yıldır bijon sıkıyor.
Hocam rahat alır.
Eskiden de otomatik yoktu.
Abi senin motivasyonunu oynuyor ben sana söyleyeyim abi.
Bilekle yapıyordu.
Ya ya.
Psikolojik antrenör ya aynen abi.
Elini tuttum Şevket Ustam'ın.
Aynen abi.
Yok Samet rahat alır onu.
<laughs> Abi şey oynuyor bence ya.
Tork makinesi yok değil.
Abi bu iki iki garanti. Üçüncü maçı Allah bilir. Dur bakalım.
İki alan kazanır yapalım abi.
Tamam, iki alır kazanır.
Tamam.
Hadi bakalım.
Başlayan hakemimiz Erkan Damar. Abi çok sert tutuyor ya vallahi.
Şimdi
Abi biraz daha masaya yaklaş
Sen bir de
abi böyle düz
istersen.
tarif et ama.
başlayacak.
Tarif et.
Eli çabuk gidiyor.
Bir saniye.
Eli bozuluyor.
Bir saniye. Müdahale etmeyelim hakeme.
Eli bozuluyor çabuk. Şevket Ustam.
Düz başlayacak.
Samet çabuk bozar elini.
Çok düşük ama çekmeyecek Samet, basınca giriyor.
Başladıktan sonra gitmek, yatmak her şey serbest.
O yani burayı
Başlayana kadar düz, ondan sonra her şey serbest.
Abi şunu da bük içeriye bütün gücünle.
Tamam.
O önemli abi.
Şimdi ben
Vallahi merak konusu oldu şu an bizim için.
Anladım.
Samet direkt alırsın.
Hayrettin abi taktikleri veriyor.
hayırdır ya, dur ya, dur ya, dur ya.
Bozamazsın.
Ya bilmiyoruz kaydı.
Hayrettin abi taktikleri veriyor.
Hayrettin abi, gel sen yap istersen.
adam bilmiyor ki lan, hiç bilmiyor ya.
Ya Müslüman bir dakika ya. Kara vicdanlı.
Adam hakikaten ilk defa yapıyor ya.
Kara vicdanlı ya, dur ya.
İlk defa yapıyor ya. otuz kişi gelmişsiniz buraya ya.
Şimdi ben
Lastikçi Şevket abi. Biz buraya kaç harbiden
Aa.
ready go deyince başlıyorsun.
kalabalık geldik abi ya.
Abi iyi de bu hem de bilmiyor adam ya.
Go dedim mi başlıyorsun. Yani hazır başla demek o da.
Şu kaldır kolunu, kolunu kaldır.
Hazır, ready go.
Maçı vallahi aldı.
Maç.
Ne maçı başladı mı?
Şevket abi anlayamadı.
Bir, bir elini
Başlamadı be.
Başladı.
Başladı canım, başladı.
salla bir dinle, anlayamadı.
Ya ya başladı.
Ya hiç
Anlayamadı.
Başladı bir şey değil.
anlayamadı Şevket abi, o doğru.
Ya bunu yapalım.
Yani
Şunu kaldır, bu tarafa yaslan, böyle geleceksin.
Kesin. Kolunu yukarıya kaldır Şevket Usta. Yana giderken böyle kolunu kaldırman lazım.
Ne?
hazır.
Abi sen onun antrenörüydün.
Kendine yok, çek, çek kendini.
Başla.
<laughs> Ama Samet harbiden bir şeklin.
Ya.
Samet şimdi müsaade ediyor ama
Samet bekliyor ya.
Evet, Samet iyi.
Samet aldı maçı. Abi çok özel
basıncına girsene bir de Samet.
Ben Ömer Hoca lastikçiyle lastikçi yapsın.
Basıncı daha kuvvetli bence.
Ama şimdi abi basıncın ne olduğunu tam bilmediği için ona bir
Aynen.
şu an yapıyor.
gösterirsen Erkan abi.
Onlar başladılar.
Abi böleyim abi.
Evet.
Bir dakika böleyim. Niye olmuyor biliyor musun abi? Bu çocuk Avrupa şampiyonu.
Ya ben tahmin ediyorum zaten.
Ondan olmuyor abi. <laughs> Yoksa olur yani. Şimdi
Bizim bizim olayımızda da bizim olayımızda beni böyle birisiyle kapıştırmışlardı. Çocuklar e, body yapmışlar. Kolum gibi bacaklar var. Dedim ki oğlum hanginiz şampiyon? Şampiyonu getireyim yeneyim gidin dedim. Çocuk muamelesi yaptım çocuklara. otuzlu yaşlarda. Samet'in yaşlardayım. Ee, bana en son üçüncüyü vermiş, dördüncüyü vermişler. dört, üç, iki, bir. Şampiyon birinciymiş. Tak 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 yendim hepsini.
abi sen bir şey ekleyeceğim.
Maşallah.
Seni bir vücutçu yenemez abi. Dışarıdaki güçlü bir adam kolay kolay yenemez.
Aynen, kesinlikle.
Çünkü ben Samet'e baktığımda böyle bir eli böyle bir olduğunu hissettim.
Hı hı.
Bu arkadaş e, ağır sikletteki şampiyon sporculara bile sıkıntı sokuyor abi.
Yok zaten ben tahmin ediyorum. Hı hı. Zaten şu bilek kısa da.
Beni de sıkıntıya soktu da zor yendim.
Yok.
Beni de sıkıntıya soktu.
Yok. Çok büyük Türkiye şampiyonu, Avrupa şampiyonu abi.
Benim, benim kolumun uzun olması avantaj, onun kısa olması avantaj.
Kullanmayabilirsin. Bu iyi kullanıyor abi Samet.
Tabii.
Hocam, Samet darılmasın, bir başkasını çıkaralım ya.
O yüzden.
Şu an ben yapayım hocam.
Abi yok, sen bir saldırırsın abi.
Sen, sen,
Darbe atarsın.
Yok hocam, yok yok.
senin kilon fazla.
Yavaş.
Olmaz.
Yavaş yavaş.
Kaç kilosun kardeşim ya?
Lastikçi. yüz beş kiloyum.
Yani
E, bu adam doksan kilo.
Aslan abi yapsın abi.
Samet anlaşıldı, daha yenemeyecek seni
Kürşat yapsın. Kürşat yapsın.
Bence Aslan
Samet.
Kürşat yapsın.
abi yapsın.
Hı?
Yok daha.
Lan aslan gel gel. Aslan gel gel.
Müsaade falan edebilirim.
Gel aslan gel. Yiğit o.
Aslan abi gel.
Yiğit o gel gel gel.
Şevket Usta buraya gel.
Yiğit o.
Bilekçi o yüzden.
Abi buradaki herkes bilek
Bunlar bizim antrenman grubumuz ya.
Ya ben
güreşçisi.
Ha. Telefon. Herkes tekniği biliyor, onu demek istiyorum.
evet, evet.
Normal güç de değil arkadaşlar.
Yani zaten hani derler ya e, kontrolsüz güç güç değildir
Bak duruşa bak.
Aynen.
Aslan abi da
diye aynı.
Şevket duruşa bak bak. Ne konusu?
Hı hı. Evet.
Aslan abi da.
Yanaş.
Abi şuranı böyle bir dik abi, şöyle yukarı doğru.
Aslan abi yavaş.
Yanaş.
Şöyle tut abi. Dik abi ki daha sert olsun. Ez abi içeri bütün gücünle.
Buradan, buradan, buradan. Bir dakika. Buradan bu
Yavaşça
Erkan abi yorma adamı.
tarafa doğru geleceksin.
bir başlasın abi.
Burayı açma sakın.
Yok abi.
Abi bir şöyle gireyim, ben yapmayacağım abi.
Tamam anladım.
Sana abi olayı
Gücünü
Sana
güç, güç vermeyeceğim.
kullanmasına
Güç vermeyeceğim abi.
saygımız sonsuz.
müsaade etmiyorlar hiç.
Tamam.
Şimdi bak abi. Bir kere buranı dik abi. Bak buranı sertlesin abi. Dik abi, bırakma.
Hı, evet.
Yok bırakma abi. Bak şimdi.
Aynısın değil mi? Aynısın.
Şimdi bak düşür abi elini bak şimdi. Bak ben gittim buran rahatladı. Şimdi dik abi. Kontrol sana geçti abi.
Evet. Evet.
Buraya dik. Ölümün abi bunu ez içeri doğru. Senin burana bak. Duvar gibi duruyor abi gerçekten. Yani yaptığın adamlar çok iyi adamlar abi.
Evet. Evet.
Dur bakalım.
Bilek güreşi yapıyorlar sonuçta.
Şevket Usta'na bir de ben tutayım.
Ben iki, iki metre geçelim.
Abi yoruldu ama çok yoruldu. Solu nasıl abi?
Ya ya yok.
Öbür kolla, öbür kolla ya, öbür kolla ya.
Solun nasıl?
Öbür kol.
Dinlenmeden atması çok doğru olmaz abi.
Evet, sorun değil.
Şey, öbür kolla, öbür.
Evet, hatta.
Ya yavaş yavaş tutacağım ben ya.
Tamam.
Abi rotasyonunu kaptırmazsan
Benim için mi diyorsun patlasın?
Ya ya ya.
<laughs>
Sen git usta.
yok patlayacak şu abi. Hızlı basacak Yusuf abi diyor. Abi şurasını çevir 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 abi. Ha? Çevir çevir abi, olay sana döndü.
Bak görüyor musun? Sana oynuyorlar ha, bana değil.
Güzel oldu. Ben sana çalışıyorum abi.
Ama biraz abi şimdi yüzde yüz güç kullandın abi, güç düşersin abi.
Yok.
Parmakları, parmakları falan çok kuvvetli de işte bilek güreşini bilmemek.
Kullanmak önemli abi.
Ya bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Buradan bir
Abi dışarıdaki ben tutunca yenemez abi seni.
Şimdi biz de lastik değiştirip bir lastiği yarım saatte adam bir dakikada değiştiriyor yani.
ben de lastikçiyim usta, eski lastikçiyim.
Tabii tabii biliyorum.
Güzel. Burada bakın abi istersen. Abi kolunu ağrımaya başlar abi. İş yapıyorsun.
Evet.
Çok şey olmasın.
Değil mi usta? Değil mi?
Evet.
Sen şimdi abi ilk sert yaptığın maçta bir kadem aşağı düşersin. Ne olursa olsun.
Tabii. En başta düşüyorsun.
İkincide biraz daha düşersin. Abi beş tane daha atalım, dışarıdaki herhangi bir adam seni yenmeye başlar.
Hı hı.
Seninle ilgili değil. Hepimiz aynıyız abi. Abi çok teşekkür ettik.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Şimdi olay aslında şu. Bilek güreşi yapan e, tabii ki daha farklı oluyor. Samet buradaki belki en güçlü ikinci, üçüncü kişidir belki.
Burada.
Yani kilosuna bakma abi.
Evet.
Çok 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 sağlam bir sporcu. Ve yani buraya kilitledikten sonra buradaki yani belki bir iki kişi onu yenebilir.
Evet.
Onun dışında yenemez. Ee, Avrupa şampiyonu, Türkiye şampiyonu çok normal bir şey. Biz bir de biraz da böyle işin esprisini yapalım dedik abi.
Saygı duyuyoruz bu arada. Tabii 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 tabii.
Siklet düşük ama bir sürpriz.
Yok yok, ben zaten baştan baştan ben seni seyretmiş olsam e, seninle ilgili daha farklı konuşurum.
Video, video çekmek için ya.
<laughs> Estağfurullah.
Bir de çok özür dilerim ekleyeyim abi. Şimdi kafadan Samet'le sen yapmasaydın abi. Belki orta halli bir adamla atsaydın burada bu maç öyle olmazdı abi.
Hı hı.
Direncin orada biraz tükendiği için aslında. Değil mi abi?
Yani varsa biri bir aradan Samet'ten biraz daha alt.
iki üç dinlenmeden yapamazsın abi. iki üç dakika dinlenmen lazım abi ondan sonra.
Ya bir Kür, Kürşat geç be. Bir yok be abi be. Gel ya.
Kürşat, Kürşat yenil ne olursun.
Bir son moral düzelsin ya. Bir son moral düzelsin ya.
Kürşat yenil de.
Bir yer...
Kürşat yenil de.
<laughs>
Oğlum bu ne?
Kürşat bir moral düzelsin ya.
Değil mi? Bu ne işte? Abi biraz daha... Abi çok direncin kırıldı söyleyeyim ama.
Tamam.
Buradan eğitimin önemini anlıyoruz
Tabii
Ya hadi bak.
yani.
tabii. Tabii.
Bas abi sen.
Bastır.
Sert değil mi orası? Harbiden. Oo kaldı orada. <laughs>
Hadi.
Demek abi sen sokağın kralına gelseydin orada iş yapardın bayağı. Şuran çok ez abi. Burayı sadece ez. Sık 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 içeri doğru gitmesine izin verme. Kürşat oynuyor şu anda. Bak nasıl kaldı abi. Yok. <laughs> Git. Tamam çok abinin kolunu atma, iş yapacak. Tamam. Abi teşekkür ettik.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olsun. Bizi misafir ettin abi.
Kürşat yenilmediği için, yenilmediği için de bu arada teşekkür ederiz. <laughs>
Biz, biz gidiyoruz Prime Pizza.
Şimdi ben iki hafta önce dünya şampiyonu oldum.
Hı hı.
Hayrettin abim dünya şampiyonu oldu.
Tabii.
Yani burada milli sporcular Avrupa, dünya, yani çoğu milli sporcu.
Bana baktı, ben olamadım. <laughs> Girmeyince.
Tabii.
Kendimizi Avrupa'da, dünyada ispatlamışız.
Arkadaşlar
Hadi çıkalım.
Teşekkür ederiz
teşekkür ettik.
Şunu nasıl alacağız?
geldiğiniz için.
Nasıl alacağız abi?
E, Lastikçi Şevket abi gerçekten demir gibi. Sadece biz bir güzel bir sürpriz yaptık. E, bizim Avrupa şampiyonu karşısına çıkarttık. Teşekkür ettik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Keşke pazar yapsaydık.